Merhaba arkadaşlar. Öğretmen atamaları konusunda önemli yeni gelişmelerden bahsedeceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin yapmış olduğu açıklamalarda en çok alacak branşları sınıf öğretmenliği, özel eğitim ve yabancı dil olarak sıralamıştı. Ancak son günlerde yapılan müfredat değişikliği açıklamasıyla beraber özellikle Türkçe ve yabancı dil üzerinde ders içeriklerinin zenginleştirilmesi ve saatlerin arttırılması bekleniyor. O nedenle ve bunun içerisinde din kültürü de yer alıyor. O nedenle branş dağılımında öğretmen atamalarının branşlarında bir değişiklik bekleniyor. Bu değişiklikte örnek veriyorum, Bakan Yusuf Tekin bundan önceki açıklamalarında sınıf öğretmenliği, özel eğitim ve yabancı dil olarak bu üç branşın fazla e, atama alacağını söylerken şimdi müfredat değişikliğiyle beraber yeni, yani Türkçe öğretmenliği, yabancı dil, din kültürü gibi bu branşlarda da yüksek bir öğretmen ataması bekleniyor yapılan açıklamalar ile beraber. Yani okullardaki müfredat değişikliği kesinlikle öğretmenlere yapılacak atamayı da çok büyük bir şekilde etkilediğini söyleyelim. Çok önemli bir açıklamadır. Ee, öğretmenlere yapılan bu müfredat değişikliği e, öğretmen atamalarında gerçekten büyük bir şekilde etkilediğini söylemekte fayda var arkadaşlar. Ee, onu da belirtelim. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.